Efendim merhabalar, yeniden iyi akşamlar. Az önce gündeme dair de karşınızdaydım. Yeşil Sol Parti Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları Oruç ile birlikte noktaladık, depremi konuştuk. Şimdi iki nokta ile biraz siyaset ve ekonomiyi konuşacağız. Ee, uzunca bir, bir süredir beraber olamıyorduk. Gazeteci Musa Özuğurlu bizimle birlikte iki noktada yine. Hocam merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hocam yarım saatimiz ve iki başlığımız var. Biraz siyaset, siyaset yine sıcaklığını koruyor yerel seçimlere doğru giderken alınan kararlar, yapılan açıklamalar, yeniden ittifaklar olur mu olmaz mı derken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tekrar İstanbul'a talip olduğunu öğrendik. C H P Genel Başkanlığı çıkışından sonra, bir değişim çıkışından sonra. Şimdi neler oluyor? Siz bizden daha yakınsınız kulislere. Ne konuşuluyor? Ekrem İmamoğlu niye böyle bir karar aldı? Ne olacak? Ee, amacı şey mi mesela, İstanbul mu yoksa C H P Genel Başkanlığı mı yoksa Cumhurbaşkanlığı mı? Nedir, bize nasıl özetlersiniz? Sonra biraz da e, ekonomiyi konuşalım istiyorum.
Hı hı. Şimdi e, bunu bir, bir kısa vadeli bir de uzun vadeli olarak değerlendirirsek belki daha isabetli olabilir. E, şöyle bir durum var. E, Ekrem İmamoğlu'nun daha önceden kendisine açılan bir dava e, söz konusu. Hatta birden fazla dava söz konusu. E, dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun siyaseten bunlar e, önünü kesmeyi hedefliyor. E, bu nedenle önünde bir takım handikaplar var. E, bunlar tabii işin hukuki tarafı ama siyasete baktığımız zaman örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da daha önceden e, bir e, hapis cezası aldığını e, ve sonrasında hani siyasete devam ettiğini ve Cumhurbaşkanı olabildiğini biliyoruz. Yani bunlar siyasette kişileri büyütebilir de, çok büyütebilir de. E, dolayısıyla e, tersine çevrilebilir bir durum da olabilir. Ama ne olursa olsun e, bir e, şu anda tedbirli e, davranılması da gerekiyor bir şekilde. Diğer taraftan tabii e, C H P içerisindeki değişim tartışmalarına dikkat edecek olursak Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu anda görevi bırakmak istemediği ortada. Kemal Kılıçdaroğlu tabii ben hani ila nihai burada kalacağım gibi bir ısrar içerisinde değil, o kesin. Fakat en azından böyle bir geçiş süreci olarak gördüğü bu dönemde görevi bırakmak istemiyor. Diğer taraftan baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu'nun bütün C H P'yi e, ikna edemediğini görüyoruz. Yani e, şöyle bir durum söz konusu. C H P içerisinde Ekrem İmamoğlu'na karşı ciddi bir e, şey de var, bir muhalefet de var. E, Kemal Kılıçdaroğlu ile devam edilmesi gerektiğini ya da Ekrem İmamoğlu e, dışında herhangi bir adayla e, devam edilmesi gerektiğini düşünenler de var. E tabii bu tartışmalar C H P'nin kimliğiyle de ilgili. Yani bundan sonra daha mı sola çekecek yoksa bu şekilde mi devam edecek? Partinin e, kendi kurucu ilkelerinden, kuruluş ilkelerinden e, ayrıldığını düşünenler var. E, Dolayısıyla böyle bir takım tartışmalar içerisinde Ekrem İmamoğlu e, da e, hem itiraz edilen hem de bir kesim tarafından elbette e, desteklenen, partinin önünü açabileceği düşünülen bir e, isimdi. Fakat e, bir şey daha vardı. E, Ekrem İmamoğlu'nun po- taşıdığı potansiyelden dolayı e, tehlikeli e, görenler de var. Yani e, bunu diğer siyasal partiler için, özellikle iktidar için söylüyorum. Yani önünü kesmeye çalışıyorlar. E, dolayısıyla da Ekrem İmamoğlu bu süreçte çok yıprandı. Yani bir tarafta tabii dünyanın en büyük şehirlerinden olan İstanbul'un e, belediye başkanlığı var. Diğer taraftan baktığımız zaman e, gerçekten bu, bu görev içerisinde özellikle iktidara yakın basının hemen her gün e, İstanbul'la ilgili kendisini yıpratıcı bir haber çıkarttığını görüyoruz. Bir taraftan tabii aynı zamanda e, Ekrem İmamoğlu'nun kendisi parti içindeki bir takım tartışmalar nedeniyle de yıprandı. E, O nedenle e, şu kısa vadede Ekrem İmamoğlu e, çok da bu konuda ısrarcı olmaması gerektiği kanaatine vardı. Yani e, şimdi şöyle bir karşılaştırma da yapabiliriz aslında. Belki bu tabloyu daha da netleştirebilir. Örneğin Özgür Özel de e, ismi geçenlerden birisi genel başkanlık için ki şu anda zaten fiili olarak genel başkan Özgür Özel aslında, yani grup başkanı olarak. Fakat e, örneğin Özgür Özel kendisini yıpratmadı. Özgür Özel e, meseleye e, hemen çok hevesli, e, çok çabuk, çok acele ediyor görüntüsü e, vermedi. Dolayısıyla da e, Özgür Özel e, daha ağır bir e, şey olarak duruyor şu anda. Daha ağır bir isim olarak duruyor. Kaldı ki yıllardır zaten e, şeyin yanında, e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında. E, yıllardır genel merkezde bütün partinin bütün işleriyle uğraşan birisi olarak, aynı zamanda tabii öne çıkan figürlerden birisi olarak Özgür Özel şimdi e, ismi öne çıktığı zaman e, daha bu işi götürebilecek bir isim olarak da e, görülüyor. Yani Ekrem İmamoğlu'nun, o yüzden hani kısa vade ve uzun vade dedim. Ekrem İmamoğlu'nun elbette e, gelecekte e, gelecekle ilgili olarak çok büyük potansiyeli olabilir. Fakat şu anda e, erken e, olduğu e, görüşü hemen herkeste hakim. Muhtemelen de kendisi de bu konuda ikna oldu. Yani e, dikkat edecek olursak en baştan e, yapmak yapmış olduğu işte değişim e, çağrıları çok da şey bulmadı. Yani e, karşılık bulmadı. E, bunun yanında bu değişimin ne şekilde olması gerektiği, yani partiyi hangi kimliğe büründüreceği, bu şek- bu değişim sırasında nelerin tam olarak C H P içerisinde değişeceği konusunda da aslında bir e, takvim veya bir plan, bir program, e, bir proje sunmadı e, Ekrem İmamoğlu. Bu nedenle de algı şöyle oldu. E, değişimden Ekrem İmamoğlu'nun kastettiği sadece Kemal Kılıçdaroğlu'nun gitmesi, kendisinin de gelmesi. E, bu tabii Partide bir e, te- tedbirsizlik e, olur düşüncesini de e, yarattı. Ama e, şeyin e, söylemlerine bakacak olursak, Özgür Özel'in söylemlerine bakacak olursak, Özgür Özel mesela şunu söylüyordu. Ben partinin bir neferi olarak da çalışırım, e, başka bir pozisyonda da çalışırım. Yeter ki biz bir değişimi gerçekleştirelim, devamında bu genel başkanlık da olur. Ben buna da talip olabilirim. Ama e, bana eğer e, herhangi bir görev verilirse onu da yaparım mesajını verdi e, şey e, Özgür Özel. Daha sonrasında şöyle bir durum çıktı ortaya. E, Ekrem İmamoğlu e, bir şekilde ikna edildi şey açısından, belediye başkanlığı açısından. Şimdi ben e, daha önceden e, kimlerle, işte Murat Karayalçın'la, e, yine e, Mustafa Sarıgül'le vesaire e, işte görüş yaptığım görüşmelerde, yani bağlantılar falan yaptığımız zaman dediler ki e, evet, yani bir değişim gerekiyor ama yani bu e, değişim e, hemen bu şekilde çok acele edilerek ve Ekrem İmamoğlu'nun tarif ettiği şekilde değil, daha e, akil bir şekilde olmalı. Yani görüşleri buydu. Dediler ki derken bu, bunun mealen söylüyorum. Ve e, Ekrem İmamoğlu'nun bir dönem daha İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kalması, seçilirse elbette, e, kalması ve dolayısıyla burada biraz daha olgunlaşması, biraz daha pişmesinin daha uygun olacağı görüşü ağır basmaya başladı ki bu konuda zannediyorum Ekrem İmamoğlu da e, şey oldu, ikna oldu ve dolayısıyla şimdi Ekrem İmamoğlu e, İstanbul'u e, düşünüyor, İstanbul'u e, devam ettirecek gibi görünüyor. E, işte aday olursam, tabii partide işte takım gelenekler var vesaire gibi bir şey söyledi ama zaten aday olacağına kesin gözüyle e, bakabiliriz. Bu bir. İkincisi, hatırlayacak olursak Kemal Kılıçdaroğlu daha önce de İstanbul'un önce kaybedilmemesi gerektiğini ve Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da devam etmesi gerektiğini söylemişti. Yani kimisi bunu e, bir rakibini ekarte etmek olarak görmüştü. Ama gerçekten de İstanbul elzem. Yani akıl, akılcı bir şekilde düşünecek olursak şu anda örneğin Ekrem İmamoğlu'nun dışında İstanbul'u alabilecek bir aday e, pek de görünmüyor e, C H P içerisinde. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu'nun buraya ağırlık vermesi, bir kez daha örneğin diğer büyük şehirlere C H P'nin bir takım e, kazanabilecek isimlerle devam etmesi en azından bir mevzinin daha kaybedilmesini önleyecek ve gelecekle ilgili olarak da e, A K P'nin şu anda istediği bir takım politikaları çok rahat uygulamasının da önüne geçecek. Yani muhalefet bir şekilde buradan, yerelden böylece devam etmiş olacak. Dolayısıyla bu konularda ikna oldu Ekrem İmamoğlu. Peki işin uzun vadesine baktığımız zaman neyi görüyoruz? Örneğin e, Özgür Özel'in bundan sonra bir genel başkan adayı olarak e, daha öne çıktığını ve daha sağlam bir aday olduğunu söyleyebiliriz. İkincisi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yerel seçimlerden sonra e, muhtemelen e, geçiş süreci başlatacağını ve dolayısıyla görevi devredeceğini de öngörebiliriz. E şimdi bu durumda e, Ekrem İmamoğlu da eğer İstanbul'da kalır ve İstanbul'u devam ettirirse ne olacak? E, bir tarafta işte genel merkezde e, değişim olmuş olacak.
Yani herkesin istediği ama herkesin farklı tarif ettiği için bir takım, e, başlıklara veya bir takım adaylara itiraz ettiği ama herkesin istediği seçim olmuş olacak. İkincisi, Özgür Özel gibi yıpranmamış, parti içerisinde hiç kimsenin itiraz etmeyeceği bir isim de, e, şeye gelmiş olacak, genel başkanlığa gelmiş olacak. Üçüncüsü, e, Ekrem İmamoğlu'yla, e, entegre biçimde çalışan, e, bir isim olarak, e, zorlan Özgür Özel. E, dolayısıyla, e, Ekrem İmamoğlu'yla karşılıklı çalışmaya devam edecekler ve daha sonrasında örneğin bir cumhurbaşkanlığı ya da buna benzer bir takım seçimler olduğu zaman, evet, o zaman Ekrem İmamoğlu belki çok daha rahat bir şekilde, e, aday olabilecek, çok daha rahat bir şekilde ortaya çıkabilecek. Dolayısıyla bu şey, e, Ekrem İmamoğlu'nun bu açıklaması bir şekilde, e, C H P'deki bu yarışın şimdilik en azından belli bir takım, e, netleşmelerle, e, devam ettiğini de, e, gösteriyor. Çünkü parti içerisinde şöyle bir sıkıntı da var. Hatırlayacak olursak mesela bir işte Zoom, e, toplantısı vardı. İşte bu Zoom toplantısı sızdırıldı vesaire. E, sanki şeymiş gibi, yani illegal bir faaliyette bulunuyorlarmış gibi bir şey çıktı ortaya. Niye? Çünkü insanlar tavırlarını net bir şekilde ortaya koyamıyorlardı. Yani, e, Ekrem İmamoğlu, e, tarafı, tarafında mı, e, zannedilirim ya da böyle mi anlaşılırım? Keza, e, eğer şeyse Kemal Kılıçdaroğlu gidecekse onun tarafında mı çok sıkı, e, görünürüm? E, bu benim gelecek, yani siyasi geleceğimi tehlikeye atar mı vesaire gibi bir takım kuşkularla insanlar görüşlerini de net bir şekilde ortaya koyamıyordu. Bu nedenle C H P içerisinde bir karışıklık da vardı. Şimdi bu karışıklığı biz hep genel merkez üzerinden konuşuyoruz. Milletvekilleri üzerinden ya da işte merkez yürütme yönetim vesaire kurullar içerisinde konuşuyoruz ama aynı durum taban içinde geçerli. Dolayısıyla, e, bu karışıklık ortadan kalkmış oldu her şeyden önce. İkincisi, e, bu bir rahatlama getirdi, e, C H P'ye. Yani dışarıdan yıpratmalara karşı bir rahatlama getirdi. E, ve dolayısıyla şimdi bir taraftan C H P muhalifi muhaliflerin veya iktidar, e, mensuplarının elindeki bir malzeme alınmış oldu. Diğer taraftansa C H P'nin kendisi bence bundan sonra daha sağlıklı bir, e, genel, e, şey yöneti götürecek kurultay, e, süreci yaşayacak ve seçimlere de, yerel seçimlere de daha güçlü girebilecek. Yani, e, örneğin, e, şu andaki tabii bir takım isimleri muhafaza edecek mi, e, Kemal Kılıçdaroğlu, onu bilmiyorum. Hani büyük şehirler için, yani Hatay, Adana, Mersin, Ankara vesaire için bunu bilemiyoruz. Ama <clears throat> ne olursa olsun bu, e, şeylerin de belediye başkanlarının da, e, daha rahat bir şekilde seçime girebileceklerini öngörebiliriz. Şimdi önlerinde ne olmuş oluyor? Ekrem İmamoğlu İstanbul, e, Özgür Özel Ankara, yani genel merkez bütün işlerini Türkiye, E, dolayısıyla artık başka bir takım partilerle de, e, işbirlikleri konuşulabilir. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun hani, e, İstanbul, e, şeyi, e, buluşması, İstanbul Güç Birliği'nden bahsetmiş olması biraz da bununla ilgili aslında. Yani C H P şunun farkında. İstanbul'da seçimi C H P tek başına kazanmadı. Yani, e, H D P'nin de İYİ Parti'nin de katkıları var. Ve dolayısıyla bunların bir toplamı olarak seçimi kazandı. Tabii bütün sol cenahın aynı şekilde, e, bir, e, şeyi olarak kazandı. O zaman, e, aynı işbirliğini tekrar, e, canlandırma gibi bir, e, niyetin olduğunu görüyoruz. E, bu tabii diğer partilerin de tavrına bağlı. Diğer partiler eğer C H P'nin böyle güçlü bir şekilde seçime gireceğini görürlerse kendileri tek başına hareket edemezler fazla. Yani muhalefet partilerinden bahsediyorum. Örneğin İYİ Parti elbette bir takım yerlerde aday çıkartabilir ama yeterli olmayacağını kendileri de görüyorlar. E zaten şeyi Saadet'i, şeyi, Gelecek Partisi'ni, Deva Partisi'ni falan hiç saymıyorum bile. O yüzden C H P üzerinde yoğunlaşılacaktır ve bundan sonra da bu işbirliğini, yani bu seçimlerde görmüş olduğumuz işbirliğini belki de yerel seçimlerde belli tabii yerlerle ilgili olarak söylüyorum bunu, göreceğiz. Kritik yerlerle ilgili olarak e, göreceğiz. Dolayısıyla her türlü ben e, artık sürecin e, C H P ve devamı açısından rahatladığını düşünüyorum.
Peki C H P'nin bu süre zarfında kaybettiği kan tekrar yerine gelir mi? Ne kadar etkilendi C H P bu süreçte?
Vallahi şöyle bir şey var. E, yani siya- siyasette e, her şey hemen yerine gelebilir. Yani bu şey değil. Hani e, evet, çok ciddi bir tartışma söz konusu oldu. Ben çok çok aman aman yıprandığını düşünmüyorum. E, bu çünkü bir de aynı zamanda partiyi de geliştiren bir süreç. Şimdi mesela şimdi A K P içerisinde herhangi birisi Erdoğan'a karşı çıkamaz. E, veya hatta istifa bile edemiyorlar. Yani hani istifa edecekler, istifa bile edemiyorlar. Böyle bir durum söz konusu. Ama C H P'de böyle bir durum söz konusu değil ve bunun partiye bir faydası var. O da şu, e, tartışmalar partiyi geliştiriyor. E, dolayısıyla ben e, güçlenip e, çıkacağını e, ve bundan sonra e, seçmenin e, böyle bir şeye artık e, yani böyle bir handikapı düşünmeden e, hareket edeceğini, bunu çok kısa zamanda unutacağını e, düşünüyorum. Ama şöyle bir hata yapılmazsa, yani genel merkez e, bütün diğer işte şehirlerde gerçekten tabanın istediği bir takım adayları e, aday göstermeli. Bir takım isimleri aday göstermeli. Eğer ona ters bir durum ortaya çıkarsa bir küskünlük söz konusu olabilir. Ben bunun, yani bu küskünlüğün şu andaki e, o hani var olduğunu düşündüğümüz e, şeyden, yaradan daha büyük olacağını e, zannediyorum. Ben şu anda e, C H P'nin eski günlerine çok kısa sürede döneceğini zannediyorum.
Yani e, elbette bir takım çekişmeler olacaktır parti içerisinde ama bunun çok etkili olacağını düşünmüyorum. Hatta şöyle bir şey var, son anketlerde mesela bir anket yapıldı. Örneğin Ekrem İmamoğlu'yla e, olası işte A K P'den e, bir takım isimler arasında Ekrem İmamoğlu önde, önde görünüyor. Bütün bunlara rağmen yani o zaman demek ki evet yani çok bir e, zedelenme olmuş.
Şimdi bu başlıkla ilgili son sorum. O halde e, bu bir geri adım mıdır mesela? Yoksa bu bir taktik midir? Yoksa bu bir siyasi tecrübesizlik midir? Yoksa bu bir hani İstanbul için daha yerini sağlamlaştırmak mıdır? Bunun e, net bir ifadesi var mıdır mesela?
Hepsi aynı anda. Gerçekten hepsi aynı anda. Yani şöyle bir şey var. Birincisi geri adımdır. Çünkü e, İmamoğlu'nun e, geri adım attığını görüyoruz. İkincisi bu bir e, tecrübesizliktir. Eğer İmamoğlu daha önceden bu şekilde bir çıkışta bulunmasaydı şu anda geri adım atmak zorunda kalmayacaktı. Üçüncüsü e, İstanbul'u e, kaybetmek gerçekten çok çok şey, çok büyük bir şey. Yani buna e, önem veriyorlar ve dördüncüsü evet gerçekten işte İstanbul için e, çalışacaklar. Yani bu İstanbul'a ne kadar önem verdiklerini falan filan gösteriyor gerçekten. Dolayısıyla hepsi birden aslında. Yani e, ben sadece bir özel e, sebebin e, önde olduğunu e, düşünemem doğrusu.
Hı hı. Hı.
İyi taktik midir? Aynı zamanda taktiktir. Neden taktiktir? Çünkü az önce hani ben özellikle kısa vade ve uzun vade olarak değerlendirmeliyiz derken evet bunu kastediyordum tam olarak. Ekrem İmamoğlu şunu gördü. Ben galiba acele ettim. Şu anda erken. Dolayısıyla bir şey yapayım, geri çekileyim ama aynı zamanda bir sorumluluk da üstlenmiş oldu. İstanbul'u kaybetmemek lazım. İstanbul'u kaybetmeyelim. Tamam. Nasılsa benim yaşım daha genç. Geleceğim benim e, zaten bunu kaldıracak bir e, şey, e, mesafe. Dolayısıyla ben biraz daha burada olgunlaşıp o şekilde yeniden bir e, çalışma başlatabilirim gelecekte. Bu da dört beş sene demektir.
Bakalım bu süreçte neler olacak siyasete, farklı farklı ne gelişmeler yaşanacak. Şimdi ekonomi bir diğer başlığımız. on dört yirmi sekiz Mayıs öncesindeki ekonomik tabloyla sonrasındaki ekonomik tablo arasında dağlar kadar fark var. Bir önceki programda söyledim.
Evet.
Karanlıktı ekonomi, artık zifiri karanlık oldu ve e, bir sonraki bu zifiri karanlığın bir sonraki isimlendirmesi, adlandırması ne bilmiyorum. Bir ay sonra herhalde o karanlık bizim üstümüzde e, etkili olacak, hakim olacak. Ne değişti hocam?
Hiçbir şey değişmedi. Değişti daha doğrusu şöyle, daha da kötüye gitti. Daha da kötüye gitti. Yani e, birincisi tabii bu ted- tedbirlerin, yani ben şey değilim, piyasa ekonomicisi ya da bunu savunan birisi değilim. Ama madem ki bu uygulanıyor, bu çerçevede söylüyorum.
Ya bu tedbirlerin bir şekilde daha önceden alınması gerekiyordu. Yani bu yangın büyümeden alınması gerekiyordu. O zaman ne olacaktı? Vatandaşa yansıması da o oranda e, az olacaktı, küçük olacaktı. Fakat şimdi bu yeni ekonomi yönetimiyle beraber ortodoks politikalara işte e, geçtiler. Daha işte gerçekçi politikalara geçtiklerini ilan ettiler. O da e, neyi getiriyor? Her bir kere piyasa ekonomisini uygulayan ülkede ekonomik kriz olduğu anda ilk önce yüklenilecek olan taraf ücretli taraftır. Aynı zamanda tüketen taraftır. Yani sermaye tarafı değildir hiçbir zaman için. Her zaman için bu, bu kısır döngü devam eder. Yani ne yapacaksınız? Vergileri arttıracaksınız devletin gelirlerini arttırmak için. E, paranızın değerini düşüreceksiniz. İhracatı arttırıp işte gelirlerinizi yükseltmek için. E, diğer taraftansa e, bir takım işte fiyat artışlarına gideceksiniz. Tüketimi kısmaya çalışacaksınız. Piyasadaki alevi söndüreceksiniz. E, faiz zaten hani e, bir şekilde başlı başına bir sorun olarak e, duruyor. Yani Türkiye'nin ödediği faiz sorun. Ayrıca ödediği bu faizi yerinde tutması ayrı bir sorun. Yükselttiği zaman bu da ayrı bir sorun. Dolayısıyla iş, e, yani bu, bu problem büyüdükten sonra bunun halledilmesi için ortaya konulan tedbirler de o kadar ağır oluyor. Şimdi bu iktidar inatla ve ısrarla bütün iktisatçıların klasik iktisadi anlayışlarının dışında bir politika yürütmeye çalıştı. O da şu, faizleri düşük tuttular. Faizleri düşük tutmalarının sebebi de neydi? İşte maliyetleri düşük tutacaklar. Maliyetleri düşük tutunca e, imalatın maliyeti düşük olacak. Bunun maliyeti düşük olunca bu da piyasaya işte düşük fiyat olarak yansıyacak. Böylece vatandaş rahat edecek. Tamam da bunun bir tarafı var. O şu, siz faizi düşük tutarsanız, yani Merkez Bankası'nın politika faizini düşük tutarsanız o zaman e, size sizin e, yani paranız değer kaybetmeye devam edecek. Niye? Siz az faiz veriyorsunuz. Az faiz verdiğiniz zaman yabancı yatırımcı niye size döviz getirsin ki? Getirmez. Getirmediği için de bu sefer dövize ihtiyacınız artıyor. Dövize ihtiyacınız arttığı anda döviz yükselmeye başlıyor. Döviz yükselmeye başladığı anda e, sizdeki fiyatlar da yükseliyor. Çünkü sizin e, bütün hani bütün de elbette ama çoğunlukla e, imalatınızın aramalı ithal. Aramalı siz bu şekilde yüksek faiz şeyle, dövizle getirdiğiniz zaman bunu peki fiyat olarak nereye yansıtacaksınız? Tabii ki tüketiciye yansıtacaksınız. Böylece düşük faiz nedeniyle imal, şeyi, maliyeti düşüreyim ve vatandaşa daha ucuza mal imal edeyim derken diğer taraftan dövizi yükseltiyorsunuz. Dövizi yükselttiğiniz için pahalıya döviz şey mal girişi yaptığınız için vatandaşa yine yüksekten mal satmak zorunda kalıyorsunuz. Yani böyle bir saçma, böyle bir kısır döngü var. Şimdi e, enflasyona baktığımız zamansa zaten bunun bir sonucu olarak yani Düşük faizin bir sonucu olarak enflasyon da e, yükseldi. Şimdi hani Erdoğan'ın şeyi vardı ya işte e, faiz sebep işte enflasyon sonuçtur vesaire. Hayır. Ya bu işin bir kuralı var. Siz de enflasyon neyse faizi ona göre ayarlarsınız. bir iki puan üstünde tutarsınız. Ona göre enflasyonunuzu baskılarsınız. Ama bu şekilde hareket etmediler. Etmedikleri için de en sonunda bu patladı. Baraj patladı yani. Şimdi bu zaten bekleniyordu. Yani ısrarla insanlar bunu söylüyorlar. Ve diyorlardı ki kriz var ve ekonomi patlayacak. Ki soru şu. E patlayacak patlayacak diyorsunuz ama patlamıyor işte. Herkes Bodrum'da tatilde. Lokantalar işte çalışıyor. Hiç kimse arabasına daha az benzin al- almıyor, yakıt almıyor. Piyasa çalışıyor. Hayır öyle değil. Burada patlayan vatandaşın üzerine patlaması. Biz bunu kastediyoruz. Yoksa e, tüccar, e, aradaki işte aramalcı, ne bileyim e, büyük sermaye sahibinden bahsetmiyoruz ki. Onlar zaten uluslararası alanda çalışıyorlar. Onlar zaten Türkiye'den bağımsız bir şekilde gelir gider sahipler. Ayrıca zaten Türkiye'de piyasaya mal satacakları zaman doğrudan e, dünya piyasalarındaki fiyatlandırma neyse ona göre satıyorlar. Dolayısıyla onlar açısından değişen bir şey yok. Ama biz milyonlarca insandan bahsediyoruz. Yani artık insanlar bir kilo peynir yerine yarım kilo alıyorlar. Ya da birinci kalite peynir yerine üçüncü kalite alıyorlar. Almak zorunda kalıyorlar. Bu bütün her şey için geçerli. Dolayısıyla vatandaş aslında çekiyor. Yani insanların boşuna değil işte grevlerde yeniden zam istemeli. Şimdi memurlarla işte pazarlık devam ediyor. Gelecek sene için siz diyorsunuz ki önce size işte yüzde on altı vereceğim. İkinci altı ay içinde yüzde dokuz vereceğim. Toplam yüzde yirmi üç. Düşünebiliyor musunuz?
on beş, on beşe on hocam.
on beşe on bu yeni yeni şey değil mi?
Evet, evet, evet.
Açıklama. Aa evet, çok iyi oldu bu. Ee, şimdi e, on beşe on. Toplam ne oldu? yirmi beş mi oldu? Tamam. Peki böyle şey olabilir mi? Yani siz e, yüzde yirmi beş zam veriyorsunuz. Onu da bir seneye yayıyorlar bu arada. Yani yüzde yirmi beşi Ocak'tan itibaren vermiyorlar. Ama siz diyorsunuz ki ben enflasyonu işte yüzde otuzlarda tutacağım. Fakat çok belli ki enflasyon yüzde ellinin çok üstünde olacak. Yani bunu kendiniz söylüyorsunuz. Revize ediyorsunuz sürekli enflasyon hedefini. Sonra da vatandaşa diyorsunuz ki enflasyon yüzde elli ama ben sana yüzde yirmi beş vereceğim. Yani fiyatlar yüzde elli artacak. Bizim maaşımız yüzde yirmi beş artacak sadece. E şimdi vatandaş ne yapsın? Her seferinde makas biraz daha açılıyor. Yani her seferinde biraz daha vatandaş üzerinde bir baskı var. Dolayısıyla şu andaki ekonomik tablo şeye göre, seçim öncesine göre çok daha kötü ve hatta şunu da öngörebiliriz. Mart'ta seçim var. Biraz daha şimdi işte belki verecekler. Eylül ayında işte şeyle ilgili olarak bu emeklilerle ilgili olarak belki küçük bir zam yapacaklar. E, yine bunlar hep seçime yatırım tabii. Daha sonrasında da e, yine Eylül-Ekim aylarında ve Aralık ayında ne var? Metal iş kolunda toplu sözleşme görüşmeleri var. yüz elli bin işçiden bahsediyor. Şimdi orada e, MESS'le yapılacak olan şeyler, görüşmelerde bakalım ne kadar zam yapacaklar. Daha sonrasında asgari ücret e, belirlenecek Aralık ayında. E, asgari ücreti de o zaman e, bakalım ne kadar arttıracaklar. Yani çok ilginç bir zamana e, gireceğiz gibi geliyor bana. Çünkü e, fiyatlar uçmuş gidiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ya benzine yaklaşık yüzde doksan zam yapıldı şeyden sonra. İki katına çıktı neredeyse benzin fiyatı, yakıt, yakıtın fiyatı.
Seçimden sonra.
Tamam, insanlar dayanıyorlar. Bir yerden bir yere hala kendi arabalarıyla gidiyorlar. Ama bunun bir maliyeti var mı? Bu maliyeti tüccarsa, imalatçıysa, başka bir iş yapıyorsa bu kişi de vatandaşa yansıtıyor. Ve vatandaşın boğazı sıkıldıkça sıkılıyor, sıkıldıkça sıkılıyor. <clears throat> Vatandaş da bir yerden sonra tabii ki şey yapacak, isyan edecek. Yani bu, bu şey değil, e, kaçınılmaz bir durum. E, dolayısıyla gerçekten önümüzde karanlık bir tablo var. Yani şimdi hani sen karanlıktan sonra <laughs> nesi var dedin, karanlıktan sonra bilmiyorum. Ya, sonra
Ya şu an, şu an zaten zifiri karanlık ama sonrası ne onu biliyoruz ama isimlendiremiyoruz.
Aynen. Evet, evet.
Şimdi son sorum hocam, belki kısaca yanıt verirsiniz.
Evet.
Ee, on dört yirmi sekiz Mayıs'ta tamam bu karanlığın e, tırnak içerisinde hesabını soramadık sandıkta ama e, yerel seçimde şey olur mu? Mesela on dört yirmi sekiz Mayıs'tan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu söyledi, Devlet Bahçeli de söyledi. E, e, C H P'deki belediyeleri işaret ettiler. Daha balkon konuşmasında İstanbul'u e, dillendirdi e, Cumhurbaşkanı.
Evet.
Şimdi bu kadar zifiri karanlık bir ekonomik tabloda belediyelerde bir değişim olur mu peki? Böyle bir şey yaşanır mı?
Ben çok da olacağını düşünmüyorum. Yani bu tablo böyle devam ederse, değişimden tabii kastın eğer şeyse sevgili Can, e, yani C H P'li belediyeler kaybedilir mi anlamındaysa eğer, şöyle, eğer bu şekilde devam ederse bu tablo, ben olacağını zannetmiyorum.
Evet, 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 evet.
Yani çünkü e, gerçekten şey var, yani çok zor durumda insanlar e, ve bu e, parlamento seçimlerinin ben tam olarak insanların iradesini yansıttığına da inanmıyorum. Yani Cumhurbaşkanlığı e, seçiminin de aynı şekilde tam olarak iradeyi yansıttığına inanmıyorum. Ha, e, şeydir, itiraz edecek herhangi bir durumumuz yok. Ama bu bir düşünce olarak söylüyorum. Yani şu anlamda söylüyorum. E, işte Erdoğan'ı çok beğendiği için değil insanların e, şeye Erdoğan'a oy vermeleri. Bunu tabii hepsi için söylemiyorum. Elbette çok beğenenler var. Ama bu, bu kritik, belki ikisi arasındaki oy oranını etkileyecek olan bir kitleden bahsediyorum. Dolayısıyla şimdi iş daha somut bir biçimde insanları etkileyecek hale geldi. Bu nedenle ben daha belki kafalarına dank etmiş bir şekilde davranacaklarını zannediyorum. En azından bunu ümit edelim.
Peki ben de teşekkür ediyorum hocam yorumlarınız için.
Yani iyi akşamlar, kolay gelsin.
Görüşmek üzere, sağ olun. Ee, sevgili seyirciler, iki noktada gazeteci Musa Özuğurlu ile birlikteydik. Salı ve Perşembe yapıyorduk ama Perşembeleri artık e, beraberiz, kendisiyle ağırlayacağız. Farklı konuş, konuları konuşacağız. E, bugün mesela e, seçimleri konuştuk. Ekrem İmamoğlu'nun e, attığı adımı, bunun bir işte e, siyasi tecrübesizlik mi olduğunu yoksa e, bir taktik mi olduğunu e, konuştuk. Bize düşüncelerini paylaştı. Ee, ekonomiyi de konuştuk yerel seçimlere giderken. Noktalıyoruz. Bugün yorucu bir gündü. Ee, sabah ve akşam ayrı ayrı konuklarımız vardı. Yeni bir günde gündeme dair de iki noktada farklı farklı meseleleri konuştuk. Noktalıyoruz. Yarın sabah, Cuma sabahında e, yeni bir günde sekiz otuzda Hatay ve bölge için ben ve ekip arkadaşlarım karşınızda olacağız efendim. Mutlu akşamlar.